Merhabalar. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar yepyeni videodan bugün sizlerle beraber karşınızdayız. Bugün ise yeni konsept ve yeni video ile bugünkü konumuz Sultanahmet'te bir gece kalma videosu çekeceğiz arkadaşlar. Bu videonun gelmesinin devamını istiyorsanız aşağıdan like atıp ve abone olmayı ve güzel yorum yaparsanız sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda arkadaşlar ne çekmemi istiyorsanız da yorumlar kısmına yazın. Sizler ricam arkadaşlar bak. Güzel video çekiyoruz ama emeğin karşılığını alamıyoruz. Lütfen sizden ricam aşağıdan bir tık abone ol. Bizi de mutlu edin. Lütfen sizden ricam. Haydi bakalım arkadaşlar, lafı fazla uzatmadan videoya geçiyoruz. Arkadaşlar şimdi Sultanahmet Camisi'nin tam önündeyiz. İnşallah kapıyı kapatmamışlardır. Yoksa var ya ayva yeriz. Arkadaşlar yine tek dediğim gibi videonun devamını gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atıp abone olmayı ve güzel yorum yaparsanız gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Ya bakar mısınız arkadaşlar şu manzaraya ya? Vallahi billahi çok güzel manzara. Dünyada hiçbir yerle tam değiştirmeyecek bir manzara. Manzara diyorum ya. Evet. Manzara. Hah, manzara. Çok güzel bir manzara. Arkada gördüğünüz gibi arkadaşlar Ayasofya. Gerçekten herkesi ya bilmiyorum, dünyada hani insan bir defa geliyor ya, Sultanahmet Meydanı'nı ve Sultanahmet'i görmesini gerçekten çok istiyorum. Çıkın çıkın gelin diyorum. Evet arkadaşlar, şimdi yavaş yavaş kapıya doğru yaklaşıyoruz. Evet arkadaşlar, kapıya doğru yaklaştığımızda kapının bir tarafından bize şöyle bilgilendirme amaçlı şey sunuyorlar. Nasıl içerisi diye. Ondan sonra diğer tarafında ibadethane zamanın saatinde ya da turistlerin ziyaretinde ne yapılması gerektiğini bize gösteriyorlar. Şu taraf karşımızdaki Ayasofya Camisi. Şurası tam oturma yerleri, Sultanahmet Meydanları. Ve bu da şu an kapısına gireceğim bulmaktayız ama kapısını şu an kapatmışlar. Kapatmışlar arkadaşlar. Şuradan içeri göstereyim size. Arkadaşlar maalesef kapıyı kapatmışlar. Size şöyle aradan göstereyim. Vallahi kapatmışlar ya. Tüh. Bu hiç iyi olmadı ya. Bu da Sultanahmet değil arkadaşlar, burası Ayasofya Camisi. Keşke bizi alsalardı ya. Neyse devam ediyoruz.
Ama sıkıntı yok. Şansımızı bozmayacağız. Ben yine buraya bir şekilde girmeye çalışacağım. Bu videoya daha aksiyon ve daha güzel gelmesini istiyorsanız arkadaşlar aşağıdan like atıp <laughs> abone olmayı unutmayınız. Bakalım. İçine girmeye çalışacağım ama inşallah girebilirim. Döndük arkadaşlar. Eğer ona giremediysek de şimdi gidelim bakalım Ayasofya'nın içine girmeye çalışalım. Bakalım oraya girmeyi bilebilecek miyiz? Simitçi abilerimiz burada. Seyyar satıcı abilerimiz burada. Ve güzel bir manzara eşliğinde gerçekten çok güzel bir yer. Turistler de mevcut bayağı. Turistler de burayı çok seviyor. İlla bir gün gelmenizi tavsiye ediyorum. Ve Ayasofya. Bakalım inşallah Ayasofya'ya girmeye çalışacağız ama yani gece saat 12 olmasına rağmen hala turist var, hala da kalabalık. Bu ise arkadaşlar Beyazıt Yeraltı Hamamı. Gerçekten buraya çok güzel, tavsiye ediyorum. Çok güzel bir yer. Evet, Ayasofya'ya doğru gitmiş bulunmaktayız. Devam ediyoruz. Bakalım nasıl bir şey olacak. Abi biz burada. Arkadaşlar böyle bir tarz videonun gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atıp ve abone olmayı unutmayınız. Sizleri çok seviyorum. Aynen böyle devam ediyor. Bakalım. Şuradan böyle şurası dondurmacı abimiz. Turistler. Turizm polisi. Turizm polisi. Ayasofya'nın daha kapısına gelmiş bulunmaktayız. Bak kapısı da şurada olması lazım. Şu aşağısı zaten direkt tramvay yolu. Laleli'ye gidiyor. Bu da Ayasofya. Burada insanlar gülüyor. Bu da arkamızda bıraktığı güzel manzara. Sultanahmet Camisi. Hemen karşımızda Ayasofya Camisi.
Şurada abi orada bakalım. İnşallah polis bize bir şey demez. <laughs> Derse var hapı yutarız. Diyecek ne yapıyorsunuz diyecek, ne diyecek. Kızacak, bağıracak. Arkadaşlar gelmiş bulunmaktayız. Bakayım kapısına da yavaş yavaş bir yerden girmeye çalışacağım. Sıkıntı çıkmadı inşallah. Sonra demesinler bunlar caminin içine girdi diye bizi polis bizi hırsız sanmasınlar. Diyecekler siz tam tarihi eser kaçakçılığında yapacaklar bizi. Bu sefer sıkıntı çıkabilir. Ondan dolayı dikkatli olacağız. Bakalım kapıdan girmeye yavaş yavaş çalışıyoruz. İnşallah bir şey derler. Bir şey demezler de. Polisler diyor, 3 kişi diyor ne yapıyorsunuz burada diyor falan filan diyor. Bunlara kızıyorlar. Bakalım. İnşallah. Valla bir tane polis dışarıda bekliyor. Ne? İki tane polis elinde silahlarla bekliyorlar dışarıda. <laughs> Dayı bak biz yabancı değiliz ha. Türk'üz. Allah Allah. Biz bu gidişle var ya dışarıda kaldık ha, ben sana söyleyeyim. Arkadaşlar maalesef az önce Ayasofya'ya girmeye çalışacaktım. Güvenlikçiler dedi ki sen ne amaçla buraya geldin diye. Dedim video amaçlı. Dedi kardeşim dedi, sabah video çekemiyor musun? Gelmişsin buraya şimdi bu saatte video çekiyorsun dedim. Abi kusura bakma böyleyken bir kasma. Dedi kusura bakma dedi hani bana emir verilen bundan dolayı sana bir şey yapamam dedi. Hani seni içeri almam dedi. Ondan dolayı dedim bari dedim tamam o zaman da dedim bari o zaman size şöyle tam dışarıyı böyle gezdireyim. Yani dışarıya böyle bakalım. Bak şurada bir tane martı uçuyor direkt kafamıza göre uçmasın sonra. Ondan dolayı şu an direkt tam Sultanahmet direkt yanımızda zaten. Arkamızda da direkt Ayasofya. Bu da ibadethane için güzel tam tarihi tam orta mekan dikilmiş su yeri.
Ne kadar komik.
Yani böyle devam ediyor arkadaşlar. Hemen direkt karşıma direkt tam dikili taşa doğru gidiyoruz. Oraya da bakalım nasıl bir şeyler var. Çünkü eski zamandan beri arkadaşlar bu taş Bizans Osmanlı zamanından daha önceden gelen bir taş arkadaşlar. Yani çok nasıl diyeyim size arkadaşlar, çok kıymetli bir taşmış. Öyle diyorlar. Ya okuduğuma göre öyle diyorlar. İnşallah doğrudur.
Bilmem ne anladın mı? Ez, anladın mı? Polat, bilmem ne anladın mı? Bakmaz.
Yalansa da demek ki onlar yazmışlardı. Ben ne yapayım hocam? Sıkıntı bende değil onlarda. Şimdi onlara doğru gidiyoruz. Ve düşünür müsünüz arkadaşlar bak ayağımda bak böyle terliklerle. Yani Sultanahmet'te de bir ayrı bir ciks oldu. Burası da arkadaşlar müze. Ne müzesi? Şahsen ben olarak bilmiyorum. Sizlerle arkadaşlar geze geze öğreneceğiz. Şu an arkadaşlar Sultanahmet tam tadilatta. Sabah namazları açılıyor. Öğlen, ikindi, akşam yatsıya kadar bunlar açık saat oluyor. Biz de şu anda tam yatsı namazında eğer içeri girseydik arkadaşlar tam saklanacaktık. Ona göre hani güzel bir video çıkacaktı. İşte turistler işte böyle kendi kendine geziyorlar, geziyorlar. İşte hayat onlara güzel. Ne yapalım? Şimdi arkadaşlar böyle bir güzel bir mekan. Gerçekten ışıklı mışıklı ama.
Bakalım nasıl bir yermiş. Müze diyor. Bakalım. İçinde ne varmış. Kapatmışlar ama biz yine camdan dışarı bakmaya çalışacağız. Şöyle. Hagia Sophia History Museum.
İngilizce de biliyorsun, yabancı dil.
I call it my school is ready and call night. The person in call.
Ne demek Türk?
I don't speak thank you. I don't news and why.
Ne demek be? Ben anlamadım hiçbir şey. Arkadaşlar içini gördüğünüz gibi
Allah kurtarsın kardeşim.
şöyle güzel altınlar. Altın mı mücevher mi ben de bilmiyorum ki ne olduğunu. Şöyle. Gerçekten büyük ihtimal mağazadır ama eski Osmanlı'yı anımsatan şeyler satılıyordur büyük ihtimal. Çünkü bayağı gerçekten büyük bir yer. Aynen Ayasofya Tarihi Müzesi arkadaşlar burası. Tüh be, cahil kaldık var ya. Böyle. Kapısı şu an kapalı. Aynen. Gerçekten çok güzel arkadaşlar. Burayı size tam tavsiye ederim. Gelin görün. Bakın ne güzel manzara arkadaşlar ya. Kuşlar da uçuyor ya. Ne diyordu? Ağrı Dağı'nın üstünde uçan bir güvercin olsam derdi.
Ağrı Dağı'nın tepesinde uçan güvercin olsam, Türk olsam dillerde cana cana diyar diyar.
Diyordu Türk olsam dillerde cano cano söyle bana nereye gidem diyor. Evet arkadaşlar, meşhur olan dikili taşa doğru yavaş yavaş yol alıyoruz. Taşın üstünde gerçekten çok değişik cisimler var. Şekiller var. Bunların ne olduğunu sizlerle beraber öğreneceğiz ama arkadaşlar sizden ricam aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Şimdi boyutu nasıl diyeyim size arkadaşlar, böyle bir 3, 4, 4 katlı bir bina kadar var. Geliyoruz şimdi yanına. Acaba su mu var mı içinde? Çok merak ediyorum var ya ben burayı. Bakalım. Arkadaşlar su mu yokmuş. Normal. Böyle. Bak şurada arkadaşlar insan yüzleri var. Acaba insanların sembolü farklı bir şey mi acaba? Bu ne? Bakın. Arkadaşlar insan yüzüne benzer gibi bir şeyler var. Çok değişik şeyler var. Vallahi ben de anlamadım. Neyse. Devam ediyoruz.
Şimdi ikili tam ikinci taşa da geleceğiz. İkinci var, üçüncü de var. Oraya da tek tek bakacağız. Arkadaşlar siz de bu bak videoyu izliyorsunuz ama güzel izliyorsunuz. Teşekkürler. İzleyin ama bari emeğin karşılığını alalım arkadaşlar. 2 dakika videoyu durdurup aşağıdan bir like atın, abone olun. Bizi de mutlu edin lütfen. Arkadaşlar bunun amacı şuymuş. İki yılan bir direğe sarılıp böyle bir şekil olmuş.
Teşekkür ederim. Sağ ol. Allah razı olsun. Sağ ol. Teşekkür ederim.
Ya öyle diyorlar da. İçinde su yok. Yine her zamanki gibi kendimizi kandırmışız şansa. Su var diye biliyorduk ama su yokmuş. Ve son kalan taşa doğru gidiyoruz. Bu da sanki beton üstüne beton koymuş taşı ama bunun üstüne hiçbir şey yok sanki. Kupkuru bir taş. Öyle gözüküyor. Arkadan şöyle size göstereyim arkadaşlar sıra sıra. Gerçekten çok güzel. Size tam tavsiye ediyorum, gelin. Görün. Eğlenin. Öğrenin. Bu biraz daha büyük diğerine göre. Bir kat daha büyük. Bu ne be, kurşun mermisi gibi, keleş mermisi gibi delmişler buraları. Arkadaşlar bu biraz daha büyük gerçekten. Biz buna biraz çıkacağız şimdi. Hoppa. Göstereyim size şöyle. Ay maşallah. Öyle bir büyük yapmışlar ki. Bu da böyle arkadaşlar. Bu taşın adını da bilmiyorum. Ne yapmışlar bunu bilmiyorum da. Büyük ihtimal buraya bir bilgi falan bir şey yapmışlardır. Bu da polisimiz her zamanki gibi. Rabbim bunları korusun inşallah. Aynen böyle arkadaşlar. Şurada da böyle kafeteryalar. Böyle. Ya söz konusu arkadaşlar. Sultanahmet'te bir gün gezme kalma videosu yapacaktık ama maalesef polislerle biraz tam tartıştık. Adam dedi ki senin ne işin var bu saatte, ne geliyorsun, yapma böyle falan filan diye. Ondan dolayı biz de dedik ki bari video boş geçmesin. Sizlere böyle güzel bir yer. Bak neymiş bak. Vallahi var ya doğru bildim ha. Neymiş? Yılanlı sütün. Vay be. Doğru bildim. Bu nasıl bir yılan arkadaşlar? Piton yılanı gibi bu. Bu ise arkadaşlar bak bunun tam diğer tarafında hayvan mayvan desenleri var. Bu daha güzel. Bak bir tane kanarya var, bir tane kuş var, bir tane baykuş var. Biri yere çökmüş. Bu eski hikaye anımsatıyorlar. Bakar mısınız? Gerçekten muazzam bir şey. Hele bekle bakalım bunun adı neymiş. Gidelim bakayım bunun adı neymiş. Arkadaşlar bak bu da tam dikili taş. Dikili taş kaç? 390 yıl mı? Dayı sen ne yaptın ya? Bakın arkadaşlar.
Böyle gidiyor. Neyse arkadaşlar, biz yine devam edelim. Ayasofya Müzesi, dikili taş, yılan taş, beton taş, yerde taş, taş üstüne taş, her yer taş. Arkadaşlar sonunda girmeyi başardık. Çok şükür. Şöyle Sultanahmet. Ama hemen direkt bizi çabuk çıkacaklar. Çünkü neden derseniz şey için.
Kapanmış lan.
Çünkü şu an sabah namazımızı kıldık. Tam video çekecektim dedim. Geç kaldım onun. Evet arkadaşlar, yine bir videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım inşallah eğlenmişsinizdir. Al işte tam gülmüşsünüzdür. Hani güldürmüşsem size ne mutlu bana. Sizler için arkadaşlar aşağıdan like atıp abone olmayı ve güzel yorum yapmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda arkadaşlar ne yapmak istiyorsanız yorumlar belirtin kısmına belirtin. Ona göre videolar çekelim. Fark etmez, kışkırtma olur vesaire. Aklınıza gelirse arkadaşlar. Arkamda size yine her zamanki bırakıyorum Ayasofya Müzesi'ni. Ve vazgeçilmez arkadaşlar Sultanahmet'te geldiği zaman mutlaka mısır yiyin. Tabii ben video çekemedim. Kusura bakmayın ama gerçekten tadı çok güzeldi. Ondan dolayı sizleri buraya bekliyorum arkadaşlar. Tekrardan çok çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi görüşürüz.